Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süredir beklenen iOS 8.3 için jailbreak aracı yayınlandı ve bu jailbreak'in cihazlarınıza nasıl yükleneceğini anlatacağım. Öncelikle cihazın yedeğini almayı kesinlikle unutmayın. Herhangi bir sorun olduğu zaman geri dönmeniz için bu çok önemli. Cihazın parolasını kapatmanız gerekiyor. Cihaz tuş kilidi parolasını kapattıktan sonra iCloud'dan iPhone'umu bul'u da kapatacaksınız. Bunları kapatmanız önemli. Zaten jailbreak aracı da cihazınızı içine bağladıktan sonra size bunları kapatmanız gerektiğini hatırlatıyor. Bunları kapattıktan sonra aşağıda açıklamalar kısmında vereceğim linkten jailbreak aracını indirebilirsiniz. Jailbreak aracını indirdikten sonra cihazımızı orijinal kablosuyla, buna dikkat edin. Orijinal kabloyla bağladıktan sonra cihazınıza jailbreak aracında cihazınızı görüyorsunuz. Bunu gördükten sonra buradan 3K Assistant adlı uygulamayı tikini kaldırıyoruz. Eğer bu ekranda gördüğünüz hatayı alırsanız, iTunes hatasını alırsanız aşağıda verdiğim yine linklerden hem 32 bit hem 64 bit olan artık sizin cihazınız hangisini destekliyorsa bilgisayarınız, oradan iTunes'un geçmiş bir sürümünü indirmeniz gerekecek. Bu sürümü yüklemeden önce bilgisayarınızda denetim masasından iTunes'a ve Apple'a ait olan bütün uygulamaları kaldırmanız gerekiyor ve daha sonrasında cihazınızı yeniden başlatıp tekrardan taig jailbreak Tool'u açın. Bu sefer sorun düzelmiş olacaktır. Bunu yaptıktan sonra cihazımızı da bağlıyoruz. Dediğim gibi 3K Asistan uygulamasını tikini kaldırıyoruz. Sadece Cydia'ya kalacak ve Start diyoruz. Start dedikten sonra geri kalan her şeyi tool kendi başına yapıyor. Böyle bir uyarı çıktığı zaman bu uygulamayı, uyarıyı dikkate almanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu normal olarak çıkan bir uygulama. Yani bir hata raporu vermeye çalışıyor size. Saklama alanı dolmak üzere olduğuna dair. Bu çok önemli bir uyarı değil. Bunu dikkate almanıza gerek yok.
Jailbreak aracı dediğim gibi her şeyi kendiliğinden tamamlıyor. Sadece dikkat etmeniz gereken şey yedeği almak, iPhone'umu bul'u kapatmak ve cihazın tuş kilidi şifresini kaldırmak. Evet, jailbreak tamamlandı. Şimdi cihazımız yeniden başlayacak. Bunu kontrol edeceğiz. Evet, cihazımız açıldı. Şimdi bakalım CD'ye gelmiş mi? Evet, CD'ye geldi. Burada görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, 8.3 jailbreak'imiz tamamlandı. Herhangi bir problem yok. Dediklerime dikkat ederseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Sizin için tekrardan bunları açıklamalar kısmına yazacağım ama tekrardan söylüyorum. Yapmamız gereken ilk başta cihazın yedeğini alıyoruz. Sonra cihazdaki tuş kilidi parolasını kaldırıyoruz. iPhone'umu bul'u kapatıyoruz. Ve açıklamalar kısmında indirme linkini bulacağınız taig jailbreak Tool'u açıyoruz. Açtıktan sonra cihazı orijinal kabloyla bağlıyoruz. Bazı yan sanayi kabloları kabul ediyor ama ben orijinal kabloyu öneririm. Eğer uygulamada yine şu an ekranda gördüğünüz hatayı alırsanız iTunes hatası almış oluyorsunuz ve iTunes hatasını gidermek için de denetim masasına girip iTunes'a ve Apple'a ait olan bütün uygulamaları kaldırıyorsunuz. Cihazınızı, bilgisayarınızı tekrardan başlatıyorsunuz, yeniden başlatıyorsunuz. Daha sonrasında yine aşağıda açıklamalar kısmında hem 32 bit olan hem de 64 bit desteği olan iki farklı link var. Bundan size uygun olanını iTunes'u indiriyorsunuz. İndirmeyi tamamladıktan sonra yüklemesini yapıyorsunuz. Ve tekrardan taig jailbreak Tool'u açıp cihazınızı bağladıktan sonra 3K Asistan tikini kaldırıp sadece Cydia tiki işaret olacak. Buradan Start dedikten sonra, Install dedikten sonra cihazınıza bir şey yapmanıza gerek yok. Çıkan uyarıları aldırmayın. Geri kalan her şeyi bu araç zaten yapıyor. Yaptıktan sonra cihazınız birkaç kere yeniden başlayacak kendiliğinden. Buna siz müdahale etmeyin. Daha sonrasında Cydia'yı zaten uygulamaların arasında göreceksiniz. Cihazınız jailbreak'li hale gelmiş olacak. Şu an yeni yayınlandığı için tweaklerin çoğu iOS 8.3 ile uyumlu değil ama bir hafta içinde bütün tweak sahipleri, uygulama sahipleri bunları 8.3'e göre güncelleyecektir. Yani bir hafta içinde stabil bir şekilde kullanabileceğiz. Ben böyle yaptım. Sizin herhangi bir problem yaşadığınız takdirde bundan siz sorumlu olduğunuzu sakın unutmayın. Dediğim gibi birçok şey olabilir. Onun için cihazınızın kesinlikle yedeğini alın. Yani ilk iki maddeye kesinlikle dikkat edin. iPhone'umu bul'u kapatın, cihazın parolasını kaldırın ve cihazınızın kesinlikle birkaç yere yedeğini alın ve bu işlemi böyle yapın. Mesuliyet kabul etmiyorum. Dediğim gibi ben böyle yaptığım için ben böyle anlattım. Herhangi bir problem yaşamadım. Çoğunuzun da yaşayacağını sanmıyorum.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sanırım henüz Türkçe bir jailbreak 8.3'ün jailbreak videosu yok. Bunu elimden geldiğince çabuk yetiştirmeye çalıştım size. Umarım işinize yarar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza bizi tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.